Hamilelik döneminde mide bulantısı ve kusma yaşayan anne adaylarına, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör Doktor Tuğberk Güçlü, hafif ve sık yemek yemenin ve bol su içmenin önemli olduğunu belirtti. Operatör Doktor Güçlü, gebeliğin başlarında ortaya çıkan ve bazen aylar süren bulantı ve kusmanın, anne adaylarının yaşam kalitesini olumsuz etkilediğini ve bu durumla başa çıkmak için dikkat edilmesi gereken bazı noktalar olduğunu söyledi. Operatör Doktor Güçlü, gebeliğin en sık rastlanan belirtilerinden biri olan bulantı, genellikle 6-14. Haftalar arasında görülür. Bulantıyı önlemek için hafif ve sık yemek yemek ve bol su içmek çok önemlidir. Herkesin gebeliği farklıdır ve bulantı ve kusma süreci de kişiye göre değişir. Gebeliğin 6. haftasından itibaren başlayan bu süreç, 14-16. Haftalarda azalarak biter. Bu süreçte anne adaylarının koku ve tat duyuları da hassaslaşır. Bulantı ve kusmanın kesin bir nedeni yoktur ama genel olarak artan gebelik hormonları, anne adaylarının stres ve psikolojik durumları etkili olmaktadır. Gebelik hormonu olan BHCG seviyesi, gebeliğin 12. haftasına doğru sabitlenir, vücut bu hormona alışır ve bulantılar azalır, dedi. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamayın, operatör Doktor Güçlü, bu konuda unutulmaması gereken bir noktanın da, gebeliğin kişiye özel olduğu ve herkesin bu süreci farklı yaşadığı olduğunu vurguladı. Operatör Doktor Güçlü, bu yüzden, kendimizi diğer hamilelerle veya önceki hamileliklerimizle karşılaştırmak, stresimizi arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Bazı anne adaylarında bulantı ve kusma hafif seyrederken, bazılarında çok şiddetli olabilir ve hiperemezis gravidarum adı verilen, beslenme bozukluğu, su ve elektrolit dengesi bozukluğu gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Anne adaylarının %25'inde ise bulantı ve kusma hiç görülmeyebilir, diye konuştu. Bulantı ve kusma çok şiddetliyse doktora gidin. Operatör Doktor Güçlü, bulantı ve kusmanın anne adayının sağlığını bozacak, kilosunun %5'inden fazlasını kaybettirecek kadar şiddetli olması durumunda, ciddi bir tedavi ve takip gerektiğini ifade etti. Operatör Doktor Güçlü, bulantı ve kusma genellikle gebeliğe bağlıdır ama çok şiddetli olması durumunda, başka bir neden olup olmadığını öğrenmek için doktora gitmek gerekir, dedi. Hafif ve sık yiyin ve bol su için. Operatör Doktor Güçlü, bulantı ve kusmayı önlemek için yapılması gerekenleri şöyle anlattı. Hafif ve sık yemek yemeye alışmak. Bulantıya neden olan ağır kokulardan uzak durmak, sabahları karpuz, soğuk içecekler ve ev yapımı yoğurt yemek, beyaz leblebi, tuzlu kraker, yağsız gıdalar tercih etmek. Zencefil, B6 vitamini, ay çekirdeği, Antep fıstığı, kuru erik ve tiamin açısından zengin besinler, ay çekirdeği, Brüksel lahanası, kuşkonmaz tüketmek. Operatör Doktor Güçlü, yemek aralarında bol su içmenin ve dinlenmenin de önemli olduğunu belirtti. Operatör Doktor Güçlü, eğer altta yatan başka bir sorun yoksa, yaşam tarzı ve beslenme değişiklikleriyle bulantı ve kusmalar devam ederse, doktorunuzun önerisiyle gebelikte güvenli ilaçlar kullanabilirsiniz, dedi.